Arkadaşlar dolunun şiddetini görüyor musunuz? Bütün sinirlerim alt üst oldu şu anda. on dakikadır bu şekilde yağıyor. Arpalar, buğdaylar, domatesler, biberler kim ne ektiyse şu anda hepsi büyük ihtimalle ziyan olmuş durumda. Diyecek hiçbir şey yok. Yapacak da hiçbir şey yok. İnsanlar ne zorluklarla yine ektiler bu sene ürünlerini. Allah'ın verdiğini Allah alıyor ama insanın da bütün morali bozuluyor. Benim on tane domatesim, on tane biberim var. Onun için üzülmüyorum ama onlarca yüzlerce dönüm arazi ekip para bağlayan insanların morali şu anda çok bozuk. Onlar için üzülüyorum. Diyecek söz bulamıyorum, ne diyeyim. Biraz biraz şiddeti azalmaya başladı ama yerdeki şeyi görüyorsunuz. Ben camdan çekim yapıyorum şu anda. Allah akıl fikir ve kolaylık versin, ne diyeyim. Komşunun bahçesini çekiyorum. <sighs> Ağaçlarda meyve namına zaten bir şey kalmadı şu anda ve hala daha devam ediyor. Bu da benim bahçemin hali. Gördüğünüz gibi bu şekilde böyle buz yığıldı her yere. Dut ağacında yaprak dahi kalmadı zaten. Dut falan hiçbir şey kalmadı. Dut ağacını görüyorsunuz arkadaşlar. Hiçbir şey kalmadı. Birazdan bir kapının dışına çıkayım. Az önce baktığımda sel gelmişti derede. Durum bundan ibaret. Bak. Görüyor musunuz? Artık hiçbir şey kalmadı. Domateslerin haline bakın. Gördünüz mü? Hiçbir şey kalmadı.
Bir tek şunlar biraz şeyde kalmışlar. Kuytuda kalmışlar telden dolayı. Onun haricindekiler hepsi gitmiş. Şimdi dışarı çıkayım. Dereden de büyük sel geldiydi de biraz azalmış. Bakın yaprakları, asmanın yapraklarına bakın. Allah'tan koyunlarla dışarıda değildim. Sabah akşam çıkartıyorum. Sabah gidip akşam gelmiş olsaydım kuzuların halini düşünemiyorum. Şiddetini biraz azaltmış ama sel hala daha akmaya devam ediyor. Dağlardan gelen buzla karışık yağmur. Bakın. Çok kötüydü de inşallah aşağıdaki bahçelerde bir sorun yoktur, problem yoktur. Bakın nerelere gelmişler. Az daha sokaklara kadar yükselecekmiş. Hepinize yaptığınız işlerde başarılar diliyorum arkadaşlar. Ee, ürünlerini kaybeden insanlarımıza da Allah yardımcısı olsun. Size dua edin. Bakın karşıların çamurlarını görüyorsunuz nerelere kadar çıkmış. Üzücü bir durum. İnşallah bir daha yaşanmaz böyle bir şey. iki bin yirmi yılı hepimiz için felaketler yılı oldu zaten. İlk önce mahsulleri don vurdu. Şimdi de üzerine dolu. Allah sonumuzu hayretsin.